Yanımdaki karı harbi tehlikeli bak, Servet var Servet. Ondan sonra Diyarbakırlı Servet. Avcılardan o Malatyalı Kadir var. Harbi diyorum 200 kilo çınar ağacı gibi Kadir filan. Türkiye kickbox şampiyonlarından bir tane onun akrabası var yanımda. Yemin ediyorum pasılar böyle. Kadir'in de kafası güzel. Ondan sonra hepimizin kafası hafif çıkık. Bir tane bir lavuk geldi minibüsle kafa kafaya geldiler. Alsana lan amına kodumun çocuğu filan. Aynen bu mevzu. Bak Servet de anlatıyor. Ben de Kadir'in arkasından buna bir tane koydum ama sağlam koydum ha. Tam yüzünün ortasına. Amına kodum çocuğu. Lan dedim amına kodumun çocuğu filan. Ben ona vurdum ya anladı. Bak vurdum hiçbir şey yok. Böyle kapattı indi. O dedim amına kodum çocuğun hiçbir şey olmadı lan. Sendelemedi bile ipne. İner inmez buna abi Kadir bir tane koydu. Karagümrük karakolunun oradan sesi duyarsın amına koyayım. Şurak etti. Dedim şimdi öldü bu. O gene bir şey yok. Kadir'e bir tane koydu aga. Kadir'in oldu kafa patates. Kesildik mi? Bak. Servet birine bir kafa koydu. Öbürüne gel. O ayıya geldi. Ayı bunu bir tuttu aga. Minibüs sallanıyor. Minibüse 4 kere. Bu kadar havayağını yerden kesti Servet'i. Servet kaç kilo? 50 kilo vardı.
Tabii.
Böyle böyle. Ben bana amına koyayım oradan. Ben de zıplıyorum şimdi. Bana da bir tane abi aradan. Ben oldum keto gibi amına. Ben bas katı kaldım konuşamıyorum. Böyle kaldım. Hamle yapıyoruz ama Kemal Sunal'ın filmi gibi hani bir boks maçı var ya. Böyle dönüyor. Yok vuracağım diye. Korkuyor şimdi. Herkes darbeyi aldı ya. Aradan o kickboksçu aslanım benim dedim. Bir tuttu bunu kafadan. Şimdi dedim sırtlan gibi oldum zaten. Kafasına Servet'le beraber bir oradan bir o. 20 tane. Bir böyle di. Kickboksçuyu aslanım benim dedim ya o kafadan tuttu. Kickboksçuda da pasılar böyle. Kickboksçuyu bir attı vay amcık dedim. Gitti şeye. İleriye. Bu da korkmuş dedim. Attı bir böyle di. Üstünü başında yırttık ya. Bir böğürdü. Ananı sikeyim dedim. Boğa gibi burnundan soluyor. Hepimize. Hepinizin bak yalan söylüyorsan hepinizin dedi amına koyarım. Böyle diyor.
Aa.
Ulan başkası olsa kaçacak yer arar. Mevzu bitti. İlk bir arabaya oturduk. Kadir arabayı çalıştırdı. Beni bir gülme tuttu. Gözümden yaş geliyor. Ya dedi Bora abi be dedi. Amına koyayım dedi. Bir de arabada bir kişiyi dedi 5 kişi dövmedik. Bir de dedi abi kahkaha atmıyorum. Adamı öldürürsün be abi dedi. Ya Kadir dedim ona dedim gülmüyorum. Kafana bak amına koyayım dedi. Kafa burada amına koyayım. Kaz yumurtası gibi şişmiş. Havaya vurdu. Bora abi bu kadar dayak yedik ama dedi. Ben dedi ömrümde bu kadar gün. Amına koyayım dedim böyle bir şiş modeli ben dedim. İlk defa görüyorum aga. Nasıl? Burada olur mu ya? Yumurta gibi şiş bu kadar. Hava burada. Onu sikim dedim bu ne ya? Ben şimdi eve geldim mi aga? Kendi kendime kuruntu yapıyorum. Kendi kendime konuşuyorum.
Ay öleceğim amına koyayım.
Ulan dedim rüya mı gördüm?
Nasıl dayak yedin ben?
Yarın olsa da dedim bir serveti göreyim ya içimi dökeyim dedim. Ulan bunlar da beni bekliyormuş. Onlar da gelmiş. Oğlum dedim bu dedim rüya mıydı? Ya dedi bu nasıl bir ayıydı Bora abi dedi. <laughs>